Eric Buckner çeldi ve ilk hücum ev sahibi O G M Ormanspor'dan gelecek. Buckner pot altında. Hazer, Eric Buckner, Eric Buckner. Sırtı dönük, birebir de dönerek atışı kesti dışarıda. Hazer top istemişti. üç saniye hücum süresinin bitmesine Hazer Avcı dribbling üstü orta mesafede atışı isabet. Eric Buckner'dan Tavon Myers'ta kaldı top. Tavon Myers dışarı çıkardı. Son dört saniye üç sayılık atış isabet köşede. Çembere yöneldi. Pota altına Julian Ducrey. Buckner'da kaldı. Bir kez daha Buckner'la yarı sahaya geçti. O G M Ormanspor. Geçiş hücumu. İkili sıkıştırma geldi. Göktürk'ü buldu. Göktürk el üstü üç sayılık atışı isabet. Çembere yönelmek istedi ama Göktürk araya girdi, topu çaldı. Hızlı hücumda bomboş Göktürk kural smaçla bitirdi. Bekledi Ian Miller, perde çıkışı şut kullanmadı. Çembere gitti. Ian Miller Floater'ı isabetleri. O G M Ormanspor'da kaldı. Ian Miller. Hemen çembere gitti ama blok geldi. Sedat Ali Karagül'den üçe iki hızlı hücum şansı şimdi O G M Ormanspor için. Sedat Ali Karagül arkasını almıştı ama zor bir şut atışında isabet yok. Sonrasında hızlı hücuma çıktı. Sedat çıkardı. Furkan Ayçi alır almaz çembere yöneldi. Sedat'ı buldu. üç sayılık atış. Sedat Ali penetre etti. Hazer'i buldu. Hazer. Şut kullanmadı Hazer Avcı. Çembere yöneldi. Atışı başarılı Hazer. Eric Buckner. Pas verecek kimseyi bulamadı. Çembere yöneldi. Driblingi kesti. Eric Buckner. Hazer. Köşeye çıkardı. Sedat Ali bomboş. üç sayılık atış başarılıyla çift tanenin sınırında. Eric Buckner. Buckner karşıladı. İkili oyun sonrası köşede Atakan Akçam. üç sayılık atışı. Ian Miller çok hızlı geçti yarı sahayı. Atakan. Sedat Ali'yi buldu köşede. Sedat Ali bir üç sayılı basket daha Sedat Ali Karagül. Gökhan Şirin tepede. üç sayılık atış başarılı Gökhan Myers. Kendine pozisyonu atmıştı. Şut kullanmadı. Doğukan'ı buldu. Kevin Myers çembere yöneldi. Köşede Azer'i buldu. Azer üç sayılık atış başarılı. Ortada topla buluştu. iki sayılık basket. Doğukan. Sını veremedi Bilgehan'a. Eric Buckner son on saniye hücum süresinin bitmesine yardım savunması sonrası Sedat Ali'yi buldu. Üçlü göndermişti. Perde içeri devrildi. Ian Miller'ı buldu. Ian Miller üç sayılık atış çok uzak. Oğuzhan. Ian Miller alır almaz çembere baktı. Ian Miller. üçe bir geldi hücuma. Cengizhan çembere baktı. İçeri penetre etti Buckner. Ian Miller fake'ine cevap aldı. Bir kez köşeye vurdu. Üçlü gönderdi. Alper çembere kadar gitti. İsabeti. Ian Miller çembere baktı. üç sayılık atış Ian Miller. Hakemle diyaloğu da devam ediyor Ian Miller'ın. Oyun devam etti. Bu arada Furkan Alper Özcan çembere çok kolay. Alperen Buckner'a indi top. Buckner bir kez yere vurdu. Smaçla bir aldırmadı Mertcan. Şimdi Julian Ducrey çembere git. Ian Miller soluna gitti. Mertcan elden çıkardı. Atışı isabet. Ian Miller el üstü üç sayılık atışı başarılı değil ama Eric de çift taneye çıktı. yetmiş bir altmış bir. Eric Buckner bir de blok geldi orada. Rakip smacı daha izleyecektik ama topu elinden kaçırmasına rağmen isabeti buldu Julian Ducrey.
Doğukan bir an için boş kaldı. Çembere baktı. beş saniye Oğuzhan bir kez daha ikili oyun. Bilgehan'ı buldu. Bilgehan üç sayılık atış isabetli. Şimdi geçiş hücumunda. üç sayılık atış isabetli. İkili oyun için içeri devrildi Buckner. Şimdi topla buluştu. Portal vardı Ian Miller'a. Şimdi Ian Miller. Çembere yöneldi. Tömons'un aldı. Doğukan yüksekten Alper. Çembere yöneldi. Buckner'a indirdi. Alley-oop pasında faul. Buckner içeri devrilmişti. Havaya attı Eric Buckner. yirmi üç sayıya çıkardı. Ev sahibi O G M Ormanspor Ekrem geldi. Atışı başarılı değil. Aldı. Sonrasında Ian Miller hücumu devam edecek. onuncu sayısı ikinci ve son atış. Serhat Ali çembere gitti. Atışı başarılı. Ön alanda baskı vardı. Şimdi Alperen bekledi takım arkadaşlarının hücuma gelmesini. Serhat Ali çembere gitti. Oğuzhan o baskıdan çıktı. Pot altında Eric Buckner'dan bir smaç daha. Karşılaşmaya O G M Ormanspor TED Ankara Kolejleri doksan yedi yetmiş dokuz mağlup ederek rakibiyle galibiyet sayısını eşitlemeyi başardı. Bundan da